Bismillahirrahmanirrahim. Geri sal oğlum, geriden. Buradan kalkış yaptırma arabayı.
Aşağı
Arkadaş geri salacaksın, dikkat et. Ben sana bunun bunu demek istiyorum baba. Onu
Yavaş.
dikkat et sağını solunu.
Ali.
Kurtarı herhalde gari. Kurtarı gitmiyor tabii.
Bir şey yok anne. Sakin ol.
Ben kendimiz düşüyor sandım bildiğin.
Rampaya girmeden mi gireceğin de mi rampaya sarmadan vitesini ona göre bire mi alacaksın, ikiye mi alacaksın?
Gireceğim. Ya ben ikiyi taktım. Buraya çıkan dedim tam şey yaptı.
Tamam baba.
İşte
Baba şunlar şu şeyler var ya, şu deve dikenleri.
Anneanne senin koruma
ha,
Çok şey faydası varmış onun.
dandikmiş bu arada.
Hı?
Ekran koruması
niye faydası var mı?
İdrar, idrar yollarına.
dandikmiş.
Hı hı.
Millet kaynak kaynak çayını içiyor.
Sen benim ekranıma baksana, bayağı küçük.
Sen orada güncelle diyor. Sen güncelleme diyelim mi?
Hani geçen o şey ya.
Neyi güncelleyeceğim?
Hani senin bir ara vardı ya.
Kaşıntı falan mı bir?
Yok hani bir, bir sıkıntın var
Ama bilmiyorsan bak.
He, he şey kis.
senin o şey.
Biliyorum biliyorum.
Ha, onu, onu bana döktürüyormuş onu.
Bakma şey.
Vallahi bilsem toplar içerdim oğlum. Kurusu, kurusunun faydası olmuyor mu ki acaba?
Bekle.
Vallahi.